Hepinize yeniden merhaba. Güzel, keyifli bir çalışmayla yine beraberiz. Evet, bu haftaki çalışma Sanat Kulübü öğrencilerim için olacak. Bir kitap kapağı tasarlama çalışması. Çok keyifli, çok güzel bir çalışma. Bu çalışma için evinizde bulunan yeni bir kitap ya da yeni bir ajanda olmasına gerek yok. Herhangi bir kitabı değerlendirebilirsiniz. Benim elimde bir ansiklopedi var. Ben bunu kullanacağım ve bunun üzerine yeni bir tasarım yapacağım. Bunun için evinizde bulunan böyle takılar olabilir, kumaşlar, böyle bu şekilde malzemeler olabilir. Canınız ne yapmak istiyorsa bu kitap üzerine her şeyi yapabilirsiniz. Ben kafamda bir şeyler oluşturdum. Bakalım, yani yapmaya çalışacağım. Nasıl bir şey çıkacak ortaya bilmiyorum. Silikon kullanacağım. Kağıt bant kullanacağım. Aslında kitap üzerinde canınız ne yapmak istiyorsa, etrafta gördüğünüz, ben bunu bunun üzerinde kullanabilirim diyebileceğiniz her şeyi aslında kullanabilirsiniz. İki boyutlu üzerine getirebilirsiniz. Yani hayal gücü, tasarım bunun üstünde çok güzel bir şey oluşturacak. Ben inanıyorum güzel şeyler çıkacak. Hadi bakalım başlayalım. Evet, şimdi ben kitabımın üzerine kafamda bir şeyler tasarladım ve o niyetle başlayacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Öncelikle şuradan bir çizgi çekiyorum. Arka kısmını duvar olarak hayal ediyorum. Burayı biraz daha kabarık yapıp bir duvar gibi düşünün. Buraya oturan bir figür yapmayı planlıyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Çok fazla bir şey çizmeme gerek yok. Ama şuradan şöyle bir duvar çizgimi oluşturayım. Önce planlıyoruz. Tabii ki başladığımızda kendi içinde değişiklikleri mutlaka olacaktır. Olması da güzel bir şey aslında. Şöyle bir tuğla duvar olsun. Bu çizgilerimi çekiyorum. Daha sonra bunların üzerinden sıcak silikonla geçiş yapacağım. Evet.
Aslında bir kabartma çalışması yapıyoruz. Buna bir rölyef gibi de diyebiliriz. Planladığınız bir şey olursa, yani mesela figür yapmak istiyorsunuz, portre yapmak istiyorsunuz, yazılar yazmak istiyorsunuz. O noktada silikon size çok yardımcı olacak. Ama bunun dışında örgü ipleri var, halatlar, yani farklı malzemeleri aslında kullanarak da bir kabartma çalışması yine yapabilirsiniz. Ben şimdi silikonla duvarıma hem doku oluşturuyorum hem bir kabartma şeklinde daha güzel bir etkisi olması için. Evet, devam. Evet, silikonumu, yani duvar şeklimi almasını istediğim yeri silikon tabancasıyla silikonlarımı sıktım. Bir doku oluşturdum. Eğer bunu isterseniz daha kabarık hale de getirebilirsiniz üst üste sıkarak. Sonra alüminyum folyodan şöyle normalde telle daha iyi durur ama telsiz de gayet rahat yapabilirsiniz. Bir figür yaptım. Şimdi figürümüz burada dursun ve duvarımızı boyama aşamasına geçeceğiz. Ama ben ona geçmeden önce biraz da kağıt bant kullanmak istiyorum. Ve bunu yaparken düz bir şekilde değil de hafif buruşturarak yapıyorum. Yine doku vermek için. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunu